Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün annemle dev köpüğü yapıyoruz.
Evet, bugün kumsalla dev köpük yapacağız. Suyumuzu kasemize koymuştuk zaten.
Hı.
Şimdi deterjanımızı dökelim içine. Kumsalcığım sen de yavaşça karıştır annem.
Tamam.
Karıştır.
Böyle mi?
Evet. Karıştır annem. Ben karıştırabilir miyim?
Karıştır.
Teşekkürler. Şimdi dev bir köpük oluşacak değil mi Kumsal?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Tamam, ben de çok heyecanlıyım. Arkadaşlar bir önceki deneyde Kumsal'ın ağzına köpük girdiği için şu an ben yapacağım. Islak mendilimiz var. Pet şişemizi kestik. Üst kısmını kullanıyoruz. Islak mendilimizi altına yerleştiriyoruz. İyice geriyorum. Kumsalcığım şimdi bunu suya batırır mısın? Batır anneciğim.
Çok heyecanlıyım.
Evet, alabilir miyim Kumsalcığım? Şimdi dev köpük oluşacak. Ben üfleyeceğim bunu.
Hı.
Kumsal istemiyor çünkü yapmak. Hazır mısın Kumsal?
Sıra.
Ben de hazırım ve heyecanlıyım.
Ben de heyecanlıyım.
Hadi bakalım. Tutayım şöyle iyice.
Gözümü kapattım.
Açabilirsin gözünü, kapatmana gerek yok. Kumsal bakabilirsin. Dev köpük oluştu.
Ay arkadaşlar.
Evet.
Sen.
Kocaman dev bir köpük. Dur biraz daha yapalım.
Anne baloncuk gitti, baloncuk.
Gitmedi annem orada hala. Aç avcunu Kumsal.
Ay.
Avcunu aç. Oo, arkadaşlar. Çok güzel oldu değil mi?
Ay, evet, oynayabilir miyim?
Evet, oynayabilirsin. Bir oynayalım beraber.
Oynayalım. Ay anne çok güzel.
Evet ve yumuşacık. Patlat Kumsal bunları.
Ay. Anne suyunu da ediyorum.
Tamam. Dokunabilirsin suyunu da, evet. Ay, çok güzel.
Ay anne benim elimdekilerini alma.
Tamam, pardon.
Anne bunu ver.
Oo.
Ay arkadaşlar.
Arkadaşlar atalım mı Kumsal? Hadi at arkadaşlarına.
Açayım mı?
At. At. Aferin sana ya. Çok güzel oldu.